Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün size kasların rollerinden bahsedeceğiz. Ee, kasların e, özelliğine gelince birden çok eklem hareketi oluşturabilirler. Ee, bu yüzden e, birçok farklı görev üstlenmektedirler hareket sırasında. Ee, kasların origosu ve insersiyosu hareketlerin şekline göre ya stabil e, olarak görev alır ya da hareketli bir konuma gelebilmektedir. E, buna şöyle örnek verecek olursak, e, biceps curl hareketinde e, biceps brachii kasının origosu bazı durumlarda sabit bir e, hal alırken insersiyosu hareketli olabilir. Bazı hareketlerde ise e, biceps brachii kasının insersiyosu e, sabit, origosu hareketli konumda yer alabilir. E, buradan ilk rolleri agonist olarak kaslarımız rol almakta. E, bu agonist rolde ise kasın yaptığı konsantrik kasılma ile vücut üyesinin e, bir hareketini sağlıyorsa bu kas agonist rol üstlenmiş demektir. E, mesela biceps brachii kası arkadaşlar biceps curl hareketinde ön kolu fleksiyona getirirken agonist rol üstlenme, üstlenmektedir. İşte bu e, ön kola fleksiyon yaptırırken de biceps e, brachii kasına yardımcı bir takım kaslar da devreye girmekte. Biz bunlara e, sinerjist kas grupları diyoruz. Mesela ön kolun fleksiyonunu yaptırırken biceps brachii, e, brachialis, e, brachioradialis dediğimiz bu üç kas grubumuz görev almakta. Ve bunlardan e, bazısı agonist, bazısı arkadaşlar sinerjist olarak destek vermektedir. Antagonist role geldiğimiz zaman antagonist rolde ise e, agonist kasların yaptırmış olduğu hareketlerin tam tersini e, yaptıran kaslardır. Mesela ön kolumuzu fleksiyona getiren kasımız biceps brachii ise e, tekrar kolun eski konumuna gelebilmesi için ön kolun e, ekstansiyon yapması lazım. İşte bu sırada devreye giren kas triceps brachii'dir arkadaşlar. O zaman e, ön kolu büken kas e, biceps brachii agonist ise triceps brachii ise arkadaşlar antagonist olarak ifade ediliyor. Aynı zamanda kaslarımızın bir de stabilizatör e, yani ya da fiksatör görevi bulunmaktadır. E, bunun özelliği şu, yani bir grup e, kaslarımız statik olarak kasılarak e, vücudun bazı parçalarının yer çekiminin etkisiyle veya istenen hareketin yapılmasını engelleyecek durumun ortadan kalkması için devreye girerler. Hani e, şınav hareketi sırasında e, karın kaslarımız kasılarak e, vücudun o bütünlüğünü korumaya çalışması e, buna bir örnektir. Çünkü mesela plank duruşu yaparken dikkat ederseniz sabit bir konumda durmaya çalışıyoruz. Bunda e, genelde core bölgesi aktif hale gelir. Statik bir şekilde kasılırlar. E, buradaki amaç, yani burada hepsi e, stabilizatör görevi görmekte çoğu e, kas grubumuz. Çünkü vücudun konumunun korunması gerekiyor. Bir de arkadaşlar nötralize rol dediğimiz bir rol var. E, bu da mesela kolumuza kolumuzla e, abduksiyon hareketi yapmaya karar verdiğimiz zaman Ön deltoid ve arka deltoid arkadaşlar kasılarak humerus'un abduksiyonu sırasında e, rotasyonu önlemeye çalışırlar. İşte bu kolumuzu yukarı doğru abduksiyon hareketini yaptırırken, uzaklaştırırken humerus'un içe ve dışa rotasyon yapmasını engellemeye çalışan kaslarımız nötralize olarak rol almaktadır. Yani e, orayı biraz daha pasif hale getirerek hareketin net bir şekilde ortaya çıkmasını sağlamaktadırlar. Şimdi gelelim arkadaşlar gövdenin hareketlerinde hangi kaslarımız devreye giriyor? Şimdi gövdemizin ilk hareketi öne bükülme ya da fleksiyon diğer manasıyla ifade edecek olursak. Bunlardan rectus abdominus, e, obliquus externus abdominus, obliquus internus abdominus devreye girmekte. E, tabi bunun yanı sıra da arkadaşlar e, psoas majörde kısmı bize destek sağlamaktadır. Gövdenin ekstansiyonu, hiperekstansiyonunda hangi kaslarımız devreye girecek? Bunlardan birincisi erector spina'nın göğüs ve bel bölgesinde olan kas grupları devreye girecek. E, Semispinalis e, thoracis e, devreye giriyor. Derin arka spinal kaslar ve e, quadratus lumborum dediğimiz kas grubumuz e, hareketin uygulanmasında bize yardımcı oluyorlar. Gövdenin lateral fleksiyonu, yani gövdenin yana doğru bükülmesinde hangi kaslarımız aktif? E, bunlardan e, birincisi erector spina'dır. İkincisi karın kaslarımızın hepsi e, rectus abdominus, e, obliquus externus, obliquus internus kaslarımız devreye giriyor. Semispinalis e, thoracis gene devreye giriyor. E, derin arka spinal kaslar aktiftir ve son olarak gene quadratus lumborum devreye girmiş oluyor arkadaşlar. Gövdenin rotasyona baktığımızda döndürülmesinde e, arkadaşlar gövdenin rotasyonu aslında çift yönlü bir harekettir. Şimdi gövdeyi e, dışa doğru rotasyon yaptırdığımızda tekrar eski konumuna gelebilmesi için bu sefer içe rotasyon yapması gerekiyor. Yani ardışık hareketler silsilesi burada görülmekte. İşte gövdenin rotasyonu sağlayan kaslarımız derin arka spinal kaslar. E, semispinalis thoracis gene devreye giriyor. E, gövdenin rotasyonu bu sağladıktan sonra bu kaslar arkadaşlar bu görevi yaptıktan sonra tekrar e, gövdenin eski haline gelebilmesi için ikinci bir döndürme hareketi devreye girecek. E, bunda da gene erector spina, e, iliocostalis e, thoracis burada aktif. E, bunun yanı sıra obliquus externus ve obliquus internus abdominuslar devreye girmektedir arkadaşlar. Demin de bahsettim. Yani rotasyon aslında çift yönlü gibi düşünmek lazım. E, gövde rotasyona, yani dışa doğru rotasyon yaptıktan sonra gövdemizi çeviriyoruz. Şimdi tekrar eski konumuna gelebilmesi için içe rotasyon hareketinin yapılması gerekiyor. Biz bunları genelde tabir ederken ardışık hareket silsilesi olarak da ifade ediyoruz. E, bu şekilde olduğunda ise hani gövdenin rotasyonunu sağlayan işte semispinalis thoracis, Derin arka spinal kaslar devreye giriyor. Ee, bunun sonucu olarak da bu sefer eski konumuna gelebilmesi için bu sefer içe rotasyon yapılması gerekiyor. İşte bu sırada erektör spina, dış e, çapraz karın kaslarımız ve iç çapraz karın kasları e, arkadaşlar e, harekete katkı sağlıyorlar. Şimdi gelelim boynumuzun hareketlerine. Boyun hareketlerine baktığımız zaman da e, sternocleidomastoid dediğimiz kas grubumuz boynun fleksiyonunda aktiftir. Yani öne doğru bükülmede. E, skalen kasının üçü de devreye girmekte. Prevertebral kaslar e, gene katkı sağlıyor. Bunun yanı sıra infra ve suprahyoid kasları bize gene boyun hareketlerinde özellikle öne bükülmede devreye girmektedir. Boynun ekstansiyonu ve hiperekstansiyonunda ise erektör spinanın capitis ve e, cervicis kısmı, e, semispinalis capitis ve cervicis kısmı, e, splenius capitis ve cervicis, derin arka spinal kaslar, e, suboccipital kaslar ve arkadaşlar trapezius'un birinci kısmı e, ekstansiyon ve hiperekstansiyonda boynumuzun e, yardımcı olan kas gruplarımız. Boynumuzun lateral fleksiyonu yani yana bükme hareketi sırasında ise gene e, splenius capitis ve cervicis, e, sternocleidomastoid yine devreye giriyor. Erector spina devreye giriyor. Bunun yanı sıra skalen e, katkı sağlıyor. Levator scapula, e, suboccipital, derin arka spinal kasların servikal kısmı e, yine yardımcı oluyor. Ve son olarak semispinalis, cervicis ve capitis e, boynumuzun yana doğru bükme sırasında bu kaslarımız yardımcı olmaktadırlar. Boynumuza yine rotasyon hareketi söz konusu. E, içe dışa bir rotasyon aktif olacak. Bunda da arkadaşlar sternocleidomastoid devreye giriyor. Semispinalis, cervicis ve capitis ve derin arka spinal kasların servikal kısmı aktif haldedir. Ee, gene biraz önce bahsetmiştik. Gene e, gövdedeki rotasyon gibi düşünelim. Ee, başınızı dışa rotasyon yaptırdıktan sonra eski konumuna gelebilmesi için e, içi rotasyon hareketi yaptırarak tekrar e, nötr pozisyona gelmektedir. E, demin bahsetmiş olduğum sternocleidomastoid, e, semispinalis cervicis capitis ve derin arka spinal kasların servikal kısmı ters tarafa rotasyon yaptıran kaslarımızdır boyunda. Kasıl, kasılıklarında ise e, baş ve boynu aynı tarafa döndüren kaslarımız ise e, yine splenius capitis cervicis, erector spina ve suboccipital devreye girerek hareketi gerçekleştirmektedir.
Bazı deneme sınavlarında e, arkadaşlar soluk alma sırasında, yani inspirasyon dediğimiz hadisede aktif olan kaslarla ilgili bir takım sorular gene yöneltiliyor. Bununla alakalı olarak arkadaşlar e, bir normal soluma sırasında e, diyafram kasımız aktiftir. Birinci dereceden aktiftir. Eğer bizim normal solumamız derin solumaya geçtiği anda e, skalen dediğimiz kas gruplarıyla interkostal kaslar da artık diyaframla birlikte devreye giriyor. Çok güçlü bir soluma yapacak isek, bu genelde egzersiz sırasında başımıza geliyor. E, ventilasyonun arttığı ve artık egzersizin e, yüklemesine karşı solunum sisteminin bir e, hemostasi sağladığı, yani ya da steady state dediğimiz dengenin oluşmasında ister istemez soluk alıp verme hızlanacaktır. E, bunda da gene güçlü soluma açığa çıkacak. Bunda diyafram, skalen, interkostal kaslar, e, sternocleidomastoid, serratus posterior superior, elevator costorum, quadratus lumborum, erector spinae, e, pectoralis major minor arkadaşlar burada e, işleme katılmaktadır. Gelelim trapeziusun hareketlerine. Şimdi kıymetli arkadaşlar, trapezius e, birçok kaynakta üst, orta, alt diye kısımlara ayrılmakta. E, ama bazı kaynaklarda ise üst kısmı bu sefer tekrar ikiye e, bölmektedirler. Yani upper dediğimiz, yani üst kısım, birinci kısım, ikinci kısım diye bölündükten sonra üçüncü kısım dediğimiz yer e, trapeziusun orta kısmıdır. Dördüncü kısım dediğimiz e, bölge ise alt kısmını teşkil etmektedir. E, böyle olursa da birinci kısım, yani e, biraz daha oksipitale yakın olan kısım e, elevasyon hareketinde devreye giriyor arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz trapeziusun tüm hareketleri skapulanın hareketleriyle endekslidir. Birinci kısım skapula elevasyon e, ve yani omuzumuzu yukarı doğru kaldırırken devreye giriyor. İkinci kısım yine e, omuz başlarını yukarı kaldırdığımız elevasyonda aktif, skapulanın yukarı rotasyonunda aktif e, ve aynı zamanda arkadaşlar abduksiyona devreye girmekte. Üçüncü kısım e, gene skapulanın abduksiyonunda aktif. Dördüncü kısım ise skapulanın yukarı rotasyonu, e, depresyon hareketinde ve abduksiyon hareketinde bize katkı sağlamaktadır. Gelelim kolun abduksiyonuna arkadaşlar. Kolun abduksiyonuna baktığımızda da e, deltoideus devreye girmekte, supraspinatus devreye girmekte e, ve hareketin uygulanması sırasında eğer e, kolumuz dışa rotasyon konumunda ise, yani e, avuç içi yukarı bakar konumda ise ve bu konumda abduksiyon yaptırıyorsak biceps brachii arkadaşlar ayrıca katkı olarak devreye girmekte. Bunun yanı sıra omuz ekleminde deltoid, supraspinatus ve biceps brachii aktif olduğu konumda bunlara yardımcı olmak amacıyla da yine serratus anterior, e, trapezius'un ikinci ve dördüncü kısımları e, bize burada katkı sağlamakta omuz kemeri kuşağında arkadaşlar. <clears throat> Kolun adduksiyona e, baktığımızda ise işte omuz eklemimizde e, kolun adduksiyonu, yani kolumuzu vücudumuza yaklaştırmaya çalıştığımız harekette latissimus dorsi, pectoralis major, teres major, e, triceps brachii'nin uzun başı, subscapularis ve coracobrachialis yardımcı olmaktadır. Tabi bunun yanı sıra omuz kemerinin etrafında bulunan rhomboideus major minor, pectoralis minor e, ve levator scapulae arkadaşlar bize yardımcı olmaktadır. Kolun fleksiyonu ve hiperfleksiyona baktığımızda omuz ekleminde deltoidin ön parçası, pectoralis major, e, biceps brachii'nin kısa başı, e, bunun yanı sıra coracobrachialis e, devreye girmektedir. Kolumuzun ekstansiyonu hiperekstansiyona baktığımızda omuz ekleminde arkadaşlar ekstansiyon sırasında latissimus dorsi, teres major, pectoralis major, deltoidin arka parçası, triceps brachii'nin uzun başı devreye giriyor. Hiperekstansiyonda ise latissimus dorsi, yine deltoidin arka başı, başı e, arka kısmı, bir de teres major e, aktif bir rol üstlenmektedir. Kolun dış rotasyona baktığımızda işte omuzumuzda infraspinatus, teres minor, e, deltoidin arka parçası ve supraspinatus burada e, üst düzey rol üstlenirler. Omuz kemerine gene destek olan kaslarımız e, rhomboideus major ve minor, trapezius'un iki ve üçüncü kısımları gene e, hareketin uygulanması sırasında destek veren unsurlardır. Kolun içe rotasyonuna baktığımızda omuz ekleminde subscapularis, teres major, latissimus dorsi, deltoidin ön parçası, pectoralis major, biceps brachii'nin kısa başı aktif bir şekilde rol alırlar. Bunun yanı sıra e, serratus anterior ve pectoralis minor gene e, harekete de kısmen destek sağlaya, sağlamak e, durumunda kalırlar. Kolun horizontal abduksiyonu arkadaşlar, bu bazı kaynaklarda horizontal e, fleksiyon olarak da ifade edilir. Hani omuz ekleminde pectoralis major, deltoidin ön parçası, e, coracobrachialis, biceps brachii'nin kısa başı, subscapularis bu hareketin uygulanmasında üst düzey etkinlik gösterirler. Gene pectoralis major ve serratus anterior e, omuz kemeri kuşağında katkı sağlarlar. Kolun horizontal abduksiyonu veya kolun horizontal ekstansiyonu olarak da gene e, tanımlanır arkadaşlar. Infraspinatus, arka deltoidin, şey, deltoidin arka parçası, teres minor, triceps brachii'nin uzun başı e, üst düzey rol üstlenirler. Gene trapezius'un iki ila üçüncü kısımları, rhomboideus major minor yine katkı sağlarlar.
Ön kolun fleksiyonunda birincisi brachialis, e, brachioradialis, biceps brachii e, rol üstlenirler. Ön kolun ekstansiyonunda ise e, triceps brachii ve anconeus e, aktif rol üstlenirler. Ön kolumuzun pronasyonuna baktığımızda pronator teres, pronator quadratus, anconeus, flexor carpi radialis aktiftir. Ön kolun supinasyonunda ise supinator ve biceps brachii e, etkin rol oynarlar. El parmaklarımızın arkadaşlar kavrama hareketi. Bunları nerede görüyoruz? İşte bir halatı tutmaya çalıştığımızda veya bir barfix hareketini uygularken barı kavrama hareketi e, veya bench press yaptığınızda e, barın tutulması gibi birçok faaliyette arkadaşlar parmaklarımızın kavrama hareketiyle biz bunları gerçekleştirebiliyoruz. Bunları da e, yaparken flexor digitorum profundus, e, flexor digitorum superficialis, flexor pollicis longus, e, lumbricalis devreye giriyor. Flexor pollicis brevis, adductor pollicis, adductor digiti minimi ve en sonunda adductor pollicis brevis devreye giriyor kıymetli arkadaşlar. Uyluğun fleksiyona baktığımızda tensor fasciae lata, pectineus, iliopsoas, rectus femoris ve sartorius e, uyluğun fleksiyonunda üst düzey devreye giren kas gruplarımız. Bunun yanı sıra uyluk, uyluk e, bölgesini biz fleksiyon hareketi yaptırmaya başladığımız anda ise yine destek veren kaslarımızdan birincisi gracilis, şey, gracilis, ikincisi adductor longus, brevis ve magnus kasları arkadaşlar hareketin başlama anında uyluğun fleksiyonuna katkı sağlayan kas gruplarımız. Uyluğun ekstansiyonunu gene değerlendirdiğimizde biceps femoris, semitendinosus, e, semimembranosus, yani bunun üçü hepsini kas grubunu oluşturur. Gluteus maximus devreye giriyor. Uyluğun ekstansiyonunda gluteus medius ve minimus'un arka lifleri de yine uyluğun ekstansiyonuna katkı sağlamaktadırlar. Uyluğun abduksiyonuna baktığımızda ise e, ana yükleniciler gluteus medius ve gluteus minimus'tur. Destekleyici olarak gluteus maximus'un üst lifleri, e, tensor fasciae lata ve aynı zamanda sartorius uyluğun abduksiyonuna destekleyici olarak katkı sağlarlar. Uyluğun abduksiyona geldiğimizde gracilis, adductor longus, adductor brevis, e, adductor magnus üst düzey görev alırlar. Destekleyici olarak ise pectineus, e, gluteus maximus'un alt lifleri, hamstring kas gruplarımız ve quadratus femoris dediğimiz e, derinde yer alan kas grubumuz katkı sağlamaktadır. Uyluğun dış rotasyonuna baktığımızda Piriformis, gemellus superior, gemellus inferior, obturator internus, obturator externus, e, quadratus femoris, bunlar derin e, dış rotator kaslarımız. Biceps femoris, gluteus maximus, uyluğun dış rotasyonunda aktiftirler. Destekleyici olarak sartorius, e, pectineus, adductor longus, adductor brevis, adductor magnus aktif rol oynarlar. Uyluğun içi rotasyonunda gluteus minimus, gluteus medius, e, hamstring kas gruplarından olan semitendinosus'un alt lifleri, semimembranosus'un alt lifleri, gracilis'in alt lifleri, adductor longus ve magnus'un alt lifleri arkadaşlar uyluğun iç rotasyonunda katkı sağlarlar. Tabii destekleyici olarak da tensor fascia lata yine e, diğer yandan hareketin uygulaması sırasında yardımcı olmaktadır. Uyluğun horizontal adduksiyonu arkadaşlar, yani şöyle söyleyelim, e, bütün bacağımızı doksan derece yerden kaldırdıktan sonra e, yandan öne doğru paralel bir şekilde öne doğru getirdiğimiz harekettir. Buna baktığımızda ise gracilis, adductor longus, brevis, iliopsoas, rectus femoris, sartorius, pectineus ve tensor fascia lata üst düzey bir şekilde katkı sağlarlar hareketin uygulanmasına. Uyluğun horizontal abduksiyonu, yani uyluğun diğer manada horizontal ekstansiyonunda ise piriformis, gemellus superior inferior, obturator internus ve externus, quadratus femoris, gluteus medius, gluteus maximus ve gluteus minimus arkadaşlar katkı sağlamaktadır. Yani biz bacağımızı kaldırdık doksan derece, dışa doğru açmaya karar verdiğimiz anda bu saymış olduğum kas grupları katkı sağlamaktadır. Baldırın fleksiyona geldiğimizde biceps femoris, semitendinosus, e, semimembranosus, gracilis ve sartorius e, aktif haldedir. E, destek olarak yardımcı olarak baldırın fleksiyonuna e, popliteus, plantaris ve e, gastrocnemius dediğimiz kas grubu yardımcı olmakta. Baldırın ekstansiyonu gene devreye girdiğinde rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedius dediğimiz dörtlü quadriceps femoris grubu katkı sağlamaktadır. Baldırın dış rotasyonu ve baldırın içi rotasyonu hareketleri sırasındaki temel kuralımız şu. E, dizden doksan derece bükülü vaziyette fleksiyondayken e, baldırımız dış rotasyon ve içe rotasyon e, yapma ihtimali bulunmaktadır. O yüzden dizimiz doksan derecedeyken, fleksiyon pozisyonundayken arkadaşlar, baldırın dış rotasyonunda biceps femoris aktiftir. Ama baldırın içi rotasyonunda ise aynı pozisyonda e, semitendinosus, semimembranosus, gracilis, popliteus e, ve aynı zamanda destekleyici olarak da sartorius ve gastrocnemius arkadaşlar devreye girmiş bulunmakta. Gelelim bazı hareketlerde e, hangi kaslarımız aktif? E, şınav hareketinde arkadaşlar triceps brachii ve ön deltoid agonisttir, ana temel yükleyicilerdir. Sinerjist olanlar, yani yardımcı kas grubunda olanlar, ikinci derece çalışanlar pectoralis major, sartorius anterior, e, coracobrachialis gene sinerjist olarak yardımcı olmaktadır push-up hareketi sırasında. Barfix hareketine baktığımızda ise barfix'in temel ana yüklenicisi latissimus dorsi'dir. Ama yardımcı olan kaslarımız, yani sinerjist olanlar teres major, arka deltoid, pectoralis major, e, bunun yanı sıra orta trapezius, e, alt trapezius, brachialis, brachioradialis ve biceps brachii aktif rol oynamaktadır sinerjist kas grubu olarak. Deadlift hareketine baktığımızda, yani ölü kaldırıcı hareketinin temel e, yüklenicisi gluteus maximus grubudur. Agonist olarak görev alır. Bunun yanı sıra harekete yardımcı olanlar, ikinci derecede katkı sağlayanlar, e, quadriceps femoris kas grubu, adductor magnus, soleus, hamstring kas grubumuz, e, gastrocnemius, derin dış rotatorlar, e, brachioradialis, biceps brachii gene katkı sağlamaktadır. Dizler bükülü olarak mekik hareketi yaptığımızda, e, tabii dizlerimiz bükülü olduğu için burada e, aslında aktif olanları da belirttiğimizde e, rectus abdominis temel yüklenicidir. E, bunun yanı sıra e, oblik, e, obliquus externus abdominis sinerjisttir. Tensor fasciae lata dizler bükülü olduğu için gene e, sinerjist olarak yardım eder. Quadriceps'in arkadaşlar rectus femoris dediğimiz e, bölümü de yine dizler bükülü mekikte sinerjist olarak yardımcı olur hareketin yapılmasına. Squat hareketine baktığımız arkadaşlar, biz bunu arkadan squat ya da e, barı ensemize yerleştirerek yaptığımız squat hareketinden bahsediyoruz. Bundaki e, gluteus maximus, quadriceps femoris kas grubu, işte e, vastus lateralis, medialis, vastus intermedius, rectus femoris dediğimiz bu yapıların hepsi aynı zamanda gluteus maximus, bunlar agonisttir. Hareketin temel yüklenici kaslarıdır. Adductor magnus, soleus, hamstring grubu, e, gastrocnemius arkadaşlar gene sinerjist olarak squat hareketine destek sağlarlar. Lunge hareketi, biz bunu öne hamle hareketi de diyoruz. E, bunda quadriceps femoris kas grubu, demin bahsetmiş olduğum dörtlü kas grubumuz.
E, vastus lateralis, med-, e, vastus lateralis medialis intermedius ve rectus femoris buna katkı sağlayacak agonist olarak. Gluteus maximus agonisttir. E, yani temel yüklenicidir hareketin uygulanmasında. Bunun yanı sıra adductor magnus soleus, e, gastrocnemius, biceps femoris, semimembranosus, e, semitendinosus da arkadaşlar. Yani hepsinin kas grubu lunge hareketinde sinerjist olarak katkı sağlarlar. Gelelim bench press hareketine. E, normalde e, bunda temel hareketi sağlayan bench press hareketinde pectoralis major'dür. Hedef, hedef kas grubu olur. Yani agonist olarak işlev görürler. Bunun yanı sıra ön deltoid, triceps brachii, serratus anterior, coracobrachialis ve biceps brachii'nin uzun başı sinerjist olarak bench press hareketinin yapılmasına katkı sağlamaktadırlar. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bugünlük artık anatomi dersinin sonuna geldim. İlerleyen derslerimde size antrenman bilgisini anlatmaya devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.